Düşmanı olan masonluk tehlike açısından komünizmle mukayesesi nedir? Masonluk nedir? Hangisi daha çok zararlıdır? Milletimizin yapısına ve İslam nizamına ters düşen dünyada ve ülkemizde faaliyet gösteren ne gibi tehlikeli cereyanlar vardır? Bu cereyanlara karşı Müslümanlara düşen vazife nedir? Çok uzun bir şey. Esasen İslam'ın karşısında olan her şey, İslam'ın dışında olan her şey, müminin nazarında matruttur, merduttur. Biz ona mel'un nazarıyla bakarız. İster mason olsun, ister farmason olsun, isterse bunlardan hiçbiri olmasın ama Müslüman da olmasın. Allah nazarında kıymeti olmayanın, Allah'a inanan müminlerin nazarında da kıymeti yoktur. Bu itibarla bütün küfür milletleri aynı millettir. Hukukta makesini bulan bu söz, onlar kendi aralarında birbirlerine efendim şey verebilirler, ticaret yapabilirler, müdahale etmeyiz. Malı mütekavvim sayılmayan şeylerin mübadelesi olabilir, müdahale etmeyiz. Yani Hanefi fıkhında anlatıldığı gibi. Bunlar aynı milletten oldukları için bu türlü, bu kabil taatiler olabilir. Fıkıh açısından, hukuk açısından böyle baktığımız gibi, akide açısından da hepsini dinimize, diyanetimize düşman, kendimize hasım biliriz. Komünist de hasmımızdır, farmason da hasmımızdır, mason da hasmımızdır, siyonist de bizim hasmımızdır. Dinimizin, diyanetimizin, Allah'ımızın, peygamberimizin düşmanıdır bunlar. Allah bütününün şerrinden muhafaza buyursun. Fakat bunların içinde devlet nizam tanımayan, anarşiyi teşvik eden, mütemadiyen devirmeyi esas alan, devrimi esas alan komünizm olması itibariyle buna karşı Müslümanların daha hassas olması gerekiyor. Birisi bu mevzuda bir mukayese yaparken o da saldırgan, o da vahşi, o da canavar. Eğer benim aynen onun mukayesesini yapmam kulaklarınızı tırmalamayacak, size karşı bir hakaret sayılmayacaksa arz edeyim. Diyor ki bunlardan bir tanesi af buyurun, ayıdır, biri de hınzırdır. Arada böyle bir fark vardır. Şimdi Allah Celle Celaluhu bunu bunu musallat etmiş. Araplar sallatallahul kelb alel hınzir derler. Bunu buna musallat etmiş. Bunlar boğuşurken tabi sen esas kendi yolunu almaya çalışacaksın. Kendi politikan istikametinde gelişmeye çalışacaksın.
Ve bu arada gidip ikisine de dürtmeyeceksin. Daha tehlikeli, ateizm esasına müstenit, prensiplerinde Allah kabul etmeyen, Allah göstermesin geldiği an sana nefes aldırmayacak, soluk aldırmayacaktır. Onun ifna edilmesini, fakat beri tarafta diğerinin de sana zararsız hale gelmesini temin edeceksin. Kendi politikan olacak bu. Bu Russell'a bir soru soruyorlar, Dünya Görüşüm diye bir kitabı var, onda diyorlar, bir üçüncü Cihan Harbi'ni nasıl görürsün? Sorulardan bir tanesi bu. Diyor ki, mağlup ölür diyor, mezara gider. Galip de diyor sedyeyle hastaneye kaldırılır. Senin politikan öyle olmalı ki, karşıda dininin, diyanetinin düşmanı, prensipleri içinde Allah'a imana yer vermeyen o mezara gitsin. Beriki de sedyeyle hastaneye kaldırılsın. Zararı yok, bakıcısı da sen ol onun. Sen götür sedyeyle. Ama politikan bu olsun. İslam tabi değildir. İslam daima metbudur. Allah Müslümanların başkasının tahakkümü altında yaşamasına asla razı değildir. Müslümanın idarecisi mason olamaz, komünist olamaz, farmason olamaz, Yahudi olamaz. Müslümanın idarecisi Müslümanın dinine, diyanetine inanan, Allah'a inanan insan olur. Müslüman bu havada değilse, bu havayı iktisap edememişse mücrimdir. Ağlaması lazım. Ve bu işe nereden gidilir, hangi yoldan gidilir onu temin etmesi lazım. O da taktik meselesi, idraka bağlı bir şey. Binaenaleyh bir yönüyle bizim nazarımızda el küfru milletun vahidetun. Küfür hepsi bir millettir. Fakat bir yönüyle de bize doğrudan doğruya zarar. Doğrudan doğruya zarar. Bu zararın içine düşmemek için kendi politikamız icabına, af buyurun biraz evvelki misale yine dönüyorum, ayının koltuğuna dürtmeyeceğiz şimdilik. Diğeri saldırırken onu da kendimize saldırtmayacağız. Bunun manası cepheyi genişletmeme demektir. Ve inşallah bir gün sizin kükreyişiniz, haykırışınız bütün alem İslam çapında her iki boğuşan mahlukun da ödünü koparacak, canını dudağına getirecektir. Çok şey demiyorum.